Ya bir dakika arkadaşlar.
4-5 sene çok uzun ama ya.
Herkese merhabalar. Bugün Urla.
Evet, yayın başladı.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika ya.
Yayın başladı diyor.
Evet, yayınımız başlamıştır. Bugün Urla yaptık. Urla Çeşmealtı yaptık. Bugün buradayız. Hava müsait, bahar havası. Arkadaşlarla toplandık, geldik. Çok güzel bir yere geldik. Hani evet, Ayhan abimizin bir lafı vardır. Hastasıyız.
Ayhan abi kim?
<laughs> Ya attım öyle yani.
Ha, tamam. Peki nasıl bir yer abi burası?
Burası güzel bir yer.
Hava nasıl?
Deniz, hava, bahar havası güzel.
Asaf Bey, Volkan Bey'le röportaj yapalım.
Volkan Bey,
Semih Bey'i alalım. Buyurun.
Bey şöyle alalım sizi.
O gelmez o. Sen geç onun yanına, ben seni alırım.
Neyse bizim yanımızda Duygu Hanım var.
Peki Duygu Hanım yok.
Ya
Röportajı zaten. Her videoda ben mi olacağım canım? Bak Semih abi
Hadi gel Semih Bey'i yakalayalım.
Semih
Geç geç abi, yanına geç.
Bey, kendinizden biraz bahsedin.
Kendimizden mi bahsedeceğiz? Kendimiz.
Ya
Ben kendim buradayım. Şu anda.
buyurun şimdi Çeşmealtı'nı nasıl buldunuz?
Çok rüzgarlı.
Evet.
Felaket. Bitmesini bekliyoruz rüzgarın. Giderken rüzgara kafa atacağız.
Kapatacağım tabii.
Evet.
Evet, aynen.
Şu anda <laughs> göt atıyoruz.
Ya.
Yalçın Bey'e sor. <laughs> Bu arkadaş biraz kırmızı noktalı konuşuyor galiba abi.
Aynen. Kırmızı noktalı.
Tamam. Gel. Kezban Hanım'a soralım.
Kezban Hanım, Kezban Hanım, bakar mısınız?
Yanına geç, yanına geç. Gelmez abi kimse. Sen geç yanına.
Buyurun.
Yalçın Bey'e sor mesela.
Kezban Hanım, benimle bir röportaj yapar mısınız?
Bir şey istemiyorum.
Burayı nasıl buldunuz?
Ben Çeşmealtı'nı oldum bittim çok severim.
Oo.
Evet.
Devam edin.
<laughs> Çok keyifli bir tur. Bu grup çok güzel. Biraları içtik, keyfimiz iyice yerine geldi. Şimdi diğer arkadaşlara yönelebiliriz.
Evet, bir elektrikli bisikletimiz var. Ona da bakalım.
Tamam. Bakalım.
Bak Ozan, Ozan. Bak turn.
Bisikletini
Şu kuş turn kuşu.
Turn kuşu.
Bak sumru.
Ha, turn şu demek miymiş?
Aynen. Hı hı.
Ha, onu bilmiyorum.
O zaman biraz bisikletinize bahseder misiniz?
Evet, seve seve. İlk defa bu arada epeydir elektrikli bisikletlerle uğraşmakla beraber YouTube'da bunu ilk defa paylaşmak şerefine nail olduğum için ayrıca mutluyum. Güzel, gayet keyifli. Sorun anlatayım ya da ne diyeyim?
Peki arkada gelirse rubleyi taktırıyor musun?
Evet, hadi Asaf Bey.
Ha?
Ruble takılıyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Burada
Kanalıma abone.
Bu kadar tanıtım videosu mu olur?
beni abone olmayı unutmayın.
Like atmayı. Ayrıca yorum yazmayı.
Ayrıca yorum yapmayı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bravo abi.